Ahmak muamelesi yapıyor. Biz ne aptalız, ne beyinsiz, ne gerizekalıyız, ne de başka bir şeyiz. Ya bizim gözümüz, izanımız, hesabımız, kitabımız var. Sayın Bakan bana şunu anlatsın. Geçen sene Mayıs ayında AKP iktidarı baskılara dayanamayarak İsrail'e ihracatı yasakladı. Hala yapılıyor ama yapılmıyor diyelim. Peki İsrail'e ihracatın yasaklandığı Mayıs ayından Temmuz ayına kadar 3 aylık süre içerisinde bizim Filistin'e ihracatımız niçin daha önceki bir önceki yıla oranla 1275 kat arttı kardeşim? Yani Filistin diye yolluyorsun, Filistin'de alıyor, İsrail söylüyor. Hayır, şu faydası olmuş olabilir bunun. Filistin'e belki üstünden binde bir komisyon falan alırsa Filistin'e bir faydası olmuş olabilir bunun. Ki almıyorlardır da söyleyeyim yani. Çünkü aynı ülke abi, aynı yer, aynı toprak. Sen Filistin'e, ben Filistin'e söylüyorum. Ben de diyorum ki ben Emre'ye yollamıyorum yemeği, onun eşine yolluyorum. Farkı var mı?
Hiç fark
Şimdi o yüzden Sayın Bakan bizi aptal sanmasın. İslamcıları da ve kendi yandaşlarını da aptal sanmasın. Onlar da biliyorlar. Ha, kimileri biliyor sesini çıkartıyor, kimileri biliyor sesini çıkarmıyor. Bu ihracat yapanlar büyük bölümü MÜSİAD üyesi zaten. O yüzden alan razı, satan razı. Diğerleri de lütfen Starbucks basmaya, Coca-Cola dökmeye, McDonald's'ların içine fare sıçan atmaya devam etsinler.